Arkadaşlar selamlar. Bugün DeGate e, Finans mıydı? Neydi bunun adı? Tam hatırlamıyorum. Yani e, klasik pozisyon açma, pozisyon kapama, alıp satma vesaire gibi işlemlerin yapıldığı, trade işlemlerinin yapıldığı bir e, finance e, sitesi. Bunların testneti bayağı olmuş açılalı. Hatta e, Mart ayından beri e, şu an test edilebiliyor. Ben de yeni denk geldim. E, Twitter sayfaları da burada zaten devam ediyor testnetleri. Dolayısıyla bitmeden katılalım derim. Ben kendim katıldım. Size de katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü bayağı detaylı e, anlatmışlar burada testneti nasıl yapılacağına vesaireye dair. Kendi tokenleri çıktığı zaman e, neydi o tokenleri? Herhalde D E G token diye bir şeyleri çıkacak büyük ihtimalle. Bir D G token diye. E, airdrop yapma ihtimalleri var. Bu Medium sayfası gibi, yani Google Doküman gibi bir sayfaları var. Burada anlatıyorlar testnetleri nasıl yapacağınıza dair. E, gerçi klasik işlemler, işte basit işlemler. Ben zaten size göstereceğim. Bu sayfayı da koyarım. Siz bakarsınız. Ee, yine benim atladığım yer olursa siz tamamlarsınız. Şimdi yapmamız gereken yine klasik bir MetaMask adresimizin olması gerekiyor. Orada da Rinkeby testnet ağımız ve Ethereum faucetlerini almış olmanız gerekiyor. Ethereum faucetleri için güzel bir şey yapmışlar. Ben hemen site üzerinden anlatayım. Yani benim size link vermeme gerek yok. Geliyorsunuz, buradan bağlanıyorsunuz. Ee, cüzdanınızla bağlanırken de bir size bir key yaratayım falan filan diyor. Şu ortada bir uyarı çıkıyor. Onlara okey okey deyip geçiyorsunuz. Daha sonra bağlıyor hesabınızı. Sonra bakın şurada faucet kısmı var. Buna tıkladığınız zaman zaten benim size gönderdiğim, yani gösterdiğim siteye atıyor. Burada Ethereum e, Rinkeby için alabileceğiniz faucetler var. Bu faucetler herhangi biri çalışıyor olacaktır. Bunlardan alabilirsiniz. Alamazsanız yine bana videonun altına yazarsanız ben de biraz var atarım e, size, ama zaten alabilirsiniz. Çok basit. E, Ethereum faucetinizi aldınız. Daha sonra siteye geri geldiniz. Burada ilk yapmamız gereken şey, bakın şuraya geldiğinizde e, deposit kısmı var. Burada deposit aldığınız Ethereum'un bir kısmını buraya deposit etmeniz gerekiyor. Mesela ben de şu an iki nokta altmış tane varmış. Ben buraya sıfır nokta beş tane, çünkü işlemleri içeride yapabilmemiz için önce bu depoziti yapmamız lazım. Bakın ben daha önce yapmıştım sıfır nokta beş. Bir daha bir sıfır nokta beş daha ekleyelim buraya. Geliyorsunuz MetaMask'tan onayınızı veriyorsunuz. Ee, hızlı çalışan bir testnet sevdim, o yüzden, e, şey değil, sorun yok yani. Ve her butonunda çalışıyor. Bunu yapa dursun o. Ben de zaten Ethereum daha önce yaptığım için içinde var. Bunu e, buradan gelip deposit ediyorsunuz. Daha sonra şimdi trade kısmına geliyorsunuz. Burada bir sürü parite var. Şuraya tıkladığınızda göreceksiniz. Burada onlarca parite var. Ben de o kadar şu aşağıdakileri hiç yapmadım. Buradaki dört beş tanesini yaptım. Ee, örneğin Ethereum U S D C. Buraya geliyorsunuz. Şimdi bakın benim daha Ethereum gelmedi. Şurası değişiyor Ethereum sayınız, e, oraya deposit ettiğinizde. Ben de daha henüz gelmemiş. Çünkü ben testnet'i kullandığım için Ethereum'ları bitirmiştim ama ne varmış elimde şu an?
E, U S D C zaten siz Ethereum yatırdığınızda iki yüz tane U S D C, iki yüz tane U S D T mi ne bir şey veriyordu otomatik olarak. E, cüzdanınıza ekliyordu. Ben şimdi elimde, e, U S D C olduğu için, e, bir kısmıyla alım yapabiliyorum herhalde. Bakalım kaç tane var elimizde? doksan dört tane. Ama minimum alabileceğimiz sıfır sıfır beş Ethereum. Yani yüz dolarlık almamız gerekiyor minimum. O yüzden şu an bakalım şu şeye geri döneyim. Hala yatırmadık oraya. Hmm, neredeydin sen? Deposit. Confirming diyor. Daha dörtte on iki. E, o zaman diğer trade'lere bakalım. Ethereum'un dışındakilere. Ethereum yatana kadar. Şimdi U S D T U S D C paritesi var. Bakın bunda ikisinde de bende zaten var. Kendi verdi bunları otomatik olarak. E, klasik ne yapacaksınız? Alıp satacaksınız. Geliyorum buradan. Yine yüz dolarlık minimum alabiliyorsun diyor. O zaman önce bir satalım. Geliyorum satmaya. Buradan seçiyorum. Buradan bir sayıyı sat diyorum. Ne diyor? Maksimum yüz doksan dört olabilir. Okey. Şu yüz kırk yedi yapalım. Ya bozma işte şunu. Sat diyorum. Klasik işlemler okeydir, yaptım kardeş falan filan diyor. Şimdi tersini sattık. Bir de U S D T alalım bu sefer de. Bunu da yüzde yetmiş beş ile de U S D T alalım. Vay yetmiş beş kardeş. Al diyorum, alıyor. Bunları normalde şu, e, hadi çekil şuradan. E, limitle alabilirsiniz bir, e, test ederken. Bir de marketle alın satın. E, örneğin ben marketle de biraz alayım. Aldım. Şimdi birazını da satalım. Hadi be yavrum. Şuraya da koymayın şu şeyleri. Sat kısmına geliyorum. Onu da sattık. Tamamdır. Ee, burada mesela bu pariteyi test etmiş olduk. Şimdi D G E T'ye gelelim. Ha bakın Ethereum'um gelmiş. sıfır nokta elli olmuş. Tamamdır. Hazır buraya gelmişken biraz da kendi tokenlerinden alıp satalım. Öncelikle limit, e, şöyle yüzde yirmi beşlik bir, e, limitten alayım. Hop. Daha önce de zaten burada daha doğrusu açmışım, almamışım. Bunu ben şunları mesela açtınız ya, burada göreceksiniz açtığınızda. E, iptal de edin, o butonu da kullanmış olursunuz. Bakın burada iptal edildi diyor. Ben şimdi şöyle yukarıdan bir alım yapayım, yirmi beş hemen alsın diye. Bir tane de açık tutuyorum ben burada bilerek. E, hani dursun bu işlemi de yaptım diye. Ondan sonra birazını aldık. Hadi birazını da gönderelim. Ne kadar gönderebiliyoruz? yüzde ellisini. Tamam. Bunu da sat. Tamamdır. O da buraya geldi. Otomatik zaten satar, e, büyük ihtimalle. Tamamdır. E, bu al sat işlemlerini yapacaksınız. Ha, market kısmını da burada bir kullanın. yüzde yirmi beş alın. Ondan sonra. Ulan bildirim de buraya mı koyulur be? Geri zekalı iş yapıyorsunuz. Şu aşağıya koysana. Tamam, alıp sattık. E, burada dediğim gibi bir sürü parite var. E, vakti olan insanlar sanız eğer bunların çoğunu deneyin. Ben altı yedi tanesini yaptım zaten testneti yaparken. Bunları yapıyorsunuz. Daha sonra bakın şurada trade zaten bu, bu alan. Grid strateji diye bir yer var. Burada da ben işlem yapmıştım. Örneğin gelelim, Ethereum elimizde var şu an. Ethereum U S D C. Burada auto kısmı da var, e, kullandığı. E, İsterseniz manuel de yapabiliyorsunuz. Tam ne olduğunu ben de anlamadım açıkçası. Neyim yokmuş? Yeterli U S D C yokmuş. Hayda, hemen geri dönelim. Şuradan U S D C, Ethereum U S D C'ye gelip biraz Ethereum satalım. yüzde yirmi beş marketten sat. Kaç tane oldu? iki yüz altmış U S D C. Tamam, grid'e geri geliyorum. Şimdi ben zaten burada oto açmıştım. Burada bir tane açılmış oto var bu grid stratejide. Bir de manuel deneyeyim bakalım. Hmm, Burada ne diyor? iki ile yirmi beş arası bir şey seç diyor. Tamam, on seçelim. Ee, okeydir. Bunları zaten otomatik verdin. Bilmiyorum, şunları ayarlamaya gerek var mı? Bakalım aç dediğimde ne diyor? Enter grid strategy parameter. Hani neredeymiş o? Şuradan biraz ha, elimdeki Ethereum'un bir kısmını buraya girelim. Bunun sıfır nokta sıfır beş Ethereum'a, bir dakika, burayı da yüz yapsak. Ne diyorsun? E tamam. Ha, burayı mı değiştir diyorsun? Okey, değiştirelim. sıfır nokta yani bir dur Allah aşkına. Burayı da sıfır nokta üç yap. Yarat. Yarat. Not enough E T H N U S D C. Manueli çok anlamadım arkadaşlar. Siz, siz uğraşırsınız, yapabilirsiniz. Ben zaten otomatik açmıştım bunda bir tane. Manuelde açmak isteyen olursa yapsın. Saçma sapan şeyler. Bunlarla uğraşamayacağım şimdi. Ee, siz yapın ama dediğim gibi. Bakalım bu U S D bundan açabiliyor muyuz? Otomatikte yarat diyorum hemen. Kendi zaten ayarlamış. En azından hani bir iki tane açmış olalım. Bakın açıyor zaten. Şurada ben bir Ethereum için açtım. Bir U S D C için açtım. Başka açabiliyor muyuz? Elimizde yeterli var mı? Oto. Gel. Bunu da açalım. Tamam. Ne diyor? Something wrong. Okey. Yok. Bunu açamadın. Peki. Açamıyorsan açamıyorsundur. Sen de haklısın. Kardeş. Linkim yoktu zaten. Dolayısıyla onu açamayız. Şu D G U S D C vardı. Bakalım. Ay, yeterli D G yok diyor bunda da. Tamam. Ya bunları işte ayarlayıp öyle gelmek lazım bu alana. Ben size gösteriyorum. En azından ben iki tane açtım. Ee, zaten sitede kullanacağımız şeyler bunlar. Trade. Bolca şu trade işlemini yapın. Ee, bolca şu, yani bolca yapabilir misiniz bilmiyorum. Şu grid kısmını kullanın. Daha sonra bakın burada feedback kısmı var. Ee, diyor ki beş tane e, görselle işte bir şeyler yazın, bizi övün, götümüzü kaldırın falan gibi yazı yazın buraya. İşte MetaMask cüzdanınızı falan eklersiniz buraya. Buraya da resimleri koyarsınız. Daha sonra şuradan ekleyebiliyorsunuz. beş tane de e, ekran görüntüsü resim. Onların da nereden alıyorsunuz? Bakın zaten burada e, asset kısmı var. Bir buranın ekran görüntüsünü alın. Bakın burada bütün assetleriniz gözüküyor zaten. Daha sonra gelin e, şu neredeydi o? Deposit kısmında yapmış olduğunuz depozitlerin gözükeceği alanı alın. Daha sonra Gelin order kısmına gelin. Şu an açık olan iki tane order'ım var benim mesela. Ee, bunu alın. Daha sonra order history'e gelin. Bakın burada da var. Ee, bayağı aç yapılmış. Trade kısmına gelin. Trade'dekini alın. Zaten toplam dört, dört tane falan oldu. beş tane. Başka da bir alan zaten kalmadı. Bunları alın. Ee, şu feedback'ten feedback'inizi atın mutlaka. Resimleri koyup yazın. Daha sonra bunların Twitter'ları var. O on üç K takipçisi var. Burayı da takip edin istiyorsanız. Ee, siz bilirsiniz. Paşa keyfiniz bilir. Ama mutlaka Discord'larına gelin. Discord'larında çünkü testnet sayfaları var. Ben de az önce gönderdim işte. Kralsınız kardeş adamsınız diye. Buraya da ben o beş tane fotoğrafımı, e, gönderdim. Bakın bana teşekkür etmiş. Otomatik herhalde bu feedback. E, bir şey değil, önemli değil kardeş. Atarız feedback'i de sen de bize token at. Böyle bu kadar. Bu testnetlikte yapılacak başka bir şey yok. Hepsini gösterdim. E, zaten şu sayfayı da size koyarım. Burada da testnet Guide Book diye detaylı ne yapmanız gerekiyor, her şeyi anlatıyor nasıl yapacağınıza dair. Ben fikriniz olsun diye siteyi size hem göstereyim hem de, e, kendim de sizinle birlikte kullanayım istedim. Bu videolukta bu kadar. E, bakalım buldukça testnetlere devam.